Evet, Frame Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Bugünkü yayınımızı Londra'dan yapıyorum. Hem İstanbul hem Londra piyasasını hem dünyayı bir şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Aslında bugünkü canlı yayın için çok önceden haber vermedim. Çünkü tabii ki ani gelişti. Bazen karşılıklı olmadan tek başına da ekonomi hakkında ve ekonominin gayrimenkule getirdiği etkiler hakkında da konuşmak istiyorum. Çünkü ben belki bilenleriniz bilir, eski bir bankacıyım. Takip ettiğim en önemli şeyler ekonomi. Günde herhalde en aşağı 20 kere 30 kere dövizle yatar kalkarım. Bütün borsayı takip ederim. Altını, Bitcoin'i şimdi takip ediyorum. Dolayısıyla ekonominin yanında gayrimenkul sektöründe de Frame Gayrimenkul olarak çalışıyoruz. Yaklaşık 2014'ten beri. Tanıyanlarınız zaten tanıyor ama tanımayanlara da kendimi tanıtmak istedim. Gayrimenkul nasıl etkileniyor? Gayrimenkul bu aralar eskisi kadar yoğun değil. Bir yandan çok yoğun, inanılmaz ev gezdiriyoruz. Hakikaten vakit, yani dakikamız yok bazen. Saatleri, saniyeleri sayıyoruz. O kadar yoğun ev gezdiriyoruz. Çünkü özellikle satışta evini satmak çok arzu eden çok müşterimiz var. Diğer taraftan kiralamak için arz var, yani daha doğrusu talep var ama arz yok. Yani çok fazla ev kiralamak isteyen müşterilerimiz var uzun zamandır. Bunu zaten Instagram'da, YouTube'da bütün görüşmelerimizde bütün bilgileri hep veriyoruz. Kesinlikle çok fazla talep var ama arz yok. Bunun nedenlerine geleceğiz şimdi biraz sonra. Temmuz'dan sonra her şey bize göre başladı. Temmuz'dan sonra ekonomi hani daha da aşağıya gitmeye, döviz yukarı çıkmaya, evlerin fiyatları bir anda artmaya başladı. Neden diyeceğiz? Şimdi şöyle, piyasada talep olup da arz olmadığı zaman olan evler değerleniyor. Dolayısıyla en basit şekilde anlatacağım. Hani bunun için ekonomi bile bilmeye gerek yok belki ama normalde 5 lira olan bir evin değeri çok fazla talep gördüğünde 7 liralara, 8 liralara, hatta 2 katına da çıkabiliyor. %40'ın üstünde kiralamada artış gördük şu dönemde. Şimdi burada ben iki şeye değinmek istiyorum. Birincisi bunun ekonomik döviz tarafı. Çünkü bazı evlerin beklentileri hala ev sahipleri, mülk sahipleri tarafından döviz bazında değerlendiriliyor. Hani Türkiye'de biz ne kadar her şey TL bazında olacak desek de işte sahibindenmiş, Hürriyet Emlak'mış, şimdi hepsi burada oldu ya da Zingat'mış. Hani bir sürü çalıştığımız firma bize kesinlikle TL bazında değerlendirecek desek de altında minik açıklamalarla şu kadar dolar bazında TL'ye eşittir ya da şu kadar euro bazında TL eşittir gibi notlarımız olmak zorunda kalıyor. Çünkü mülk sahipleri evlerini alırlarken dövize göre almışlar ve dövize göre satmak istiyorlar. Planları da bu. Dolayısıyla ekspertiz yapmaya gittiğimizde ya da işte karşılıklı konuştuğumuzda ev sahipleri diyorlar ki ben bu fiyattan aşağı inmem, ineceksem evimi satmam. Şimdi biz Frame Gayrimenkul olarak ve bütün gayrimenkulcü arkadaşlarımız olarak, aslında bir tek Frame olarak değil, bütün gayrimenkul şirketleri olarak toplu bir şekilde hareket etmekte belki de fayda var. Biz mülk sahibine aldığı rakamın döviz değerinin şimdiki döviz değerinden çok daha yüksek olduğunu, artık o rakamlara satılmanın imkansız olduğunu, bir şekilde orada bir minik bir yıpranma payı olduğunu anlatmamız gerekiyor. Bunu anlatmayı en iyi başaran da portföy yöneticileri olmalı. Yani evi sahiplenen, gidip ekspertizini yapan, o evle ilgili, onun çevresinde, o bölgede en son satılmış değil, en son satılmış 10 evin ortalamasını alan. Çünkü belki bir iki tanesi sonuncusu bir borçtan dolayı, bir hacizden dolayı ya da bir farklılıktan dolayı satıldı ya da çok pahalıya bir yabancıya satıldı. Hani bunu biz baz alamayız. Bizim baz alacağımız rakam en son satılan en azından 5 evdir. En son satılan 5 evin ortalaması bize gerçek değerini ortaya koyar. Şimdi o gerçek değeri her zaman TL üzerine devam etmektedir. Ama mülk sahipleri her zaman döviz olarak istedikleri için, döviz de yerinde durmadığı için bu dönem sıkıntı yüksek. Çünkü biz şöyle diyoruz, iki çeşit ev satmak isteyen mülk sahibi var. Bir tanesi gerçekten bu evimin değerini biçelim ve bu rakamı koyalım ve bu rakamın altında şuraya kadar inme payımız var ve biz bu evi bir an önce satalım. Bu gerçek satıcıdır. Diğeri ise evet biz bu evin içinde zaten oturuyoruz. Bizim acelemiz yok. Biz eğer şu rakamı kafamızda düşündük ama bu rakam veya bu rakamın üstünde verilirse o zaman evimizi satarız. Tabiri caizse bu tok satıcı anlamına geliyor. Şimdi tok satıcıların evi bu dönemde satılmaz. Satılmayacağını biz de biliyoruz. Diğer gayrimenkul Şirketleri de gayet iyi biliyor. Aslında mülk sahipleri de biliyor olması gerekiyor ama belki de bilmiyorlar. Bizim görevimiz o kişileri yavaştan eğitmek, öğretmek ve doğru yola getirmek. Eğer sen mülkünün olduğundan daha yüksekte satmayı planlıyorsan bunu yapamazsın. Özellikle böyle bir dönemde yapman son derece zor olur. Sadece ne olur biliyor musunuz? Piyasaya negatif bir etkisi olur. Çünkü olasıdan yukarıda ilan verdiğinde, olasından daha yukarıda fiyat çıktığında diğer o bölgedeki kişiler de veya diğer gayrimenkulcü arkadaşlar da herkes etkilenip piyasayı yukarı çıkarıyor. Dolayısıyla piyasanın yukarı çıkmasının iki nedeni var. Biri hakikaten ekonomide olan sıkışıklık ve geleceği tam göremememiz bir yandan. Diğeri ise gayrimenkul şirketlerin veya ekspertizlerin doğru değerlendirme yapmaması ya da yapamaması. Eğer yapmıyorsa hiç o evi almamalı. Çünkü o şekilde piyasaya girdiğinde doğru şekilde çalışan gayrimenkul şirketleri de evlerini ister istemez düşükten göstermek zorunda kalıyor. Enflasyon gitgide yükseliyor, döviz gitgide yükseliyor ve bütün bunların yanında tabii ki TÜFE bazında bize verilen, açıklanan kira artış oranları da yükseliyor. Şimdi kira artış oranlarına baktığımızda kira artış oranları mesela şu anda en son Ekim ayında ne açıklandı? En son Ekim ayında 16.42 açıklandı. %16.42 zam oranı açıklandı. %16.42 ne demek? Yani ev sahibi, mülk sahibi kiracısına bir sonraki yıl için ancak maksimum 16.42'ye kadar, 16.42 veya aşağısında zam yapabilir demek. Yani bu son limiti gösterir. Yani en üst limiti, yani 16.42'nin üstünde yapamazsın ama 16.42'ye kadar zam yapabilirsini gösterir. Fakat ev sahipleri ne yapıyor şu dönemde? Ya kiracılarını evden çıkarmaya çalışıyor. Çünkü biliyor ki %40'ın üstünde bir kira artış oranı var aslında. O zaman diyor ben karşımdakini ucuza, bedavaya oturtuyorum gibi bir zihniyet. O çıksın yerine daha yükseğini koyalım gibi başka bir zihniyet oluştu. Diğer taraftan kiracı ne diyor? Ki iki tarafı da dinlemek lazım böyle durumlarda. Kiracı da şöyle diyor. Okey, ben 16.42'yi vermek istemiyorum. Daha aşağı bir ev bulacağım diyor ama piyasada ev yok. Dolayısıyla bizlerin telefonu durmuyor. Ne benim ne bizdeki çalışan diğer gayrimenkul yatırım danışmanı arkadaşlarımın ne de eminim ki diğer gayrimenkul şirketlerinin telefonları asla durmuyor. Çünkü şu dönemde gene yazdan beri olan bu Covid'in devam etmesiyle de aşağı yukarı ilintili olan işte yok bahçe katı, yok teras vesaire gibi özellikle de sitelere artışlar halen devam ediyor ve insanlar olduğu yerlerden maalesef çıkmıyorlar. Çıkmamaların nedeni de dediğim gibi fiyatların gerçekten bir anda çok yükselmesi ve bahane olarak da şunu gösterebilir kiracı. Evet, çıkmak istiyorum ama çıkabileceğim ev yok. Dolayısıyla bu sebepten iki taraf da mağdur şu anda. Şimdi bizler bu mağduriyeti kaldırmak için önce piyasanın şartlarına bakmamız lazım. Piyasanın şartlarına bakıyoruz. Piyasada şu anda dolarda alıcı var mı? TL'de alıcı veya satıcı var mı? Şimdi eski bir bankacı, ekonomi konuşan bir kişi olarak şöyle size bilgi vermek istiyorum. Dolar tekrardan Merkez Bankası'ndaki 3 tane görevden alınma dolayısıyla dün akşam itibariyle bugün 9.22'leri hatta 9.23'ü gördü. Evet, 9.23'ü dün 9.19 kapadı sanırım. Bugün 9.22, 9.23'leri gördü. Ve bence bu iki rakamlı hanelere gidiyor demektir. Yani çok yakında onu da göreceğiz. Hatta daha yukarısını göreceğimizi düşünüyorum açıkçası. Çok uzun zamandır bu böyle bir fikrimiz var. Çünkü ekonomi sıkıştı bir yandan. Diğer yandan TÜFE'ye bakıyoruz. TÜFE Ağustos'ta en son kaç açıklandı dedik? 16.42 açıklandı. Peki geriye göre baktığımızda işte Ağustos ayında mesela yazın biz tatildeyken TÜFE kaçtı? 15.78'di. Gerilere gittiğimizde Mayıs ayını düşünelim. Mayıs'ta 13.70'lerdeydi. Mart 12.81 derken biz Ocak ayında, Ocak 2021'de TÜFE'ye nasıl başladık? 12.28 ile başladık. Şimdi 12.28 kira artış oranı ile bugün geldiğimiz nokta 16.42. Ocak'ta 12.28 olan kira artış oranı, TÜFE oranı eğer Ekim'de, yani tam 9 ayı bitirdiğimizde 10. ayda 16.42'ye yükseliyorsa bunun en basit yükselme oranını hesaplarız, %34'ü buluruz. %34 ne demek? Üçte birinden fazla demek. Yani küçük gibi gözüküyor o fark. Yani 12.28 ile 16.42'yi yan yana koyduğumuzda küçük gibi gözüküyor olabilir ama %34 oran demek bayağı bir oran demek. Bayağı bir oran demek. Ve bir de şu anda Cumhurbaşkanı'nın, yani yönetimin aldığı, Merkez Bankası'nın aldığı karara göre artık enflasyonun çekirdek enflasyon hesaplanmaya başladı biliyorsunuz bu ay itibariyle. Normal enflasyonun yanında çekirdek enflasyonu açıklanmaya başladı. Şimdi bir kere çekirdek enflasyon ne demek? Onu bilenler var mı bilmiyorum ama çekirdek enflasyonun içinde gıda ve enerji gibi kontrol dışı konular, kontrol dışı bilgiler yok.
Şimdi kontrol dışı diyoruz ama ben onu orada anlamıyorum. Yani kontrol dışı ne demek? Zaten eğer yönetim onu kontrol edemiyorsa çekirdek enflasyon değil, normal enflasyon üzerinden gitmesi lazım. Çekirdek enflasyona gidip kontrol dışıları içinden çıkarmanın mantığını da anlamış değilim. Zaten hani kontrol edilemeyecek bir şeyi biz neden yapıyoruz ya da neden kontrol edemiyoruz? Yönetim kontrol edemiyorsa normal enflasyonu başka bir isimle dünyada bir tek biz çekirdek enflasyonu hesaplamış olduk. Neden? Faizler çünkü çekirdek enflasyonun altında kalsın. Mantık bu aslında. Hani ekonominin düzelmesi için. Dolayısıyla faizler yükseliyor. Aslında biliyorsunuz piyasada ekonomide sıkıntı olduğunda faizler her zaman yükselir. Ama bizde ne oluyor? İşte 3 hafta önce Salı günü Merkez Bankası açıkladı. Sürpriz bir kararla dendi ki biz bunu aslında bekliyorduk. Faiz düşürüldü. Faiz düşürülünce ne oldu? Çevredeki bütün para piyasası dövize kaydı. Şimdi ben eski bankacıyım. 19 sene bankacılık yaptım. Bankalarda hala sevdiğim dostlarım, ahbaplarım beraber çalışıyor ve bakıyorum. Bankalarda şu andaki döviz pozisyonunun oranını biliyor musunuz? Döviz pozisyonu bankalarda şu anda %62. %62 döviz tutuyor insanlar. Ve yıllardır döviz almayın, dövizinizi bozdurun denmesine rağmen. Mesela bizim Frame Gayrimenkul İstinye'de Reşitpaşa'da ofisimiz. Orada İstinye Park'ın bir sonraki köşesinde kocaman ilanı vardı Cumhurbaşkanımızın. Dövizleri satın, dövizleri bozun diye. Kocaman bunun ilanı çıktı. Bayağı basılı olarak hem medyada hem konuşmalarda hem de basılı olarak yazısı çıktı. Şimdi bütün buna rağmen eğer bizim ülkemizde mevcut mevduatın %62'si dövize geçtiyse bu tamamen Türk parasına güvensizlikten kaynaklanıyor. Ne oluyor? Yok işte altın alın, yok döviz alın, euro mu daha yüksek, acaba dolar mı yükselir vesaire. Bana da bu tip sorular geliyor. Ekonomiyi çok takip ettiğim için. Bunun yanında bütün bunları bırakın, gayrimenkule yatırım yapın ya da altın alın, yok yeni bitcoin alın. Şimdi bütün bu alınların yanında en alınmayacak şey TL oldu. Şimdi biz ülkemiz olarak kendi ülkemizin para birimini bu kadar düştüğünü görüyorsak ülkemize tabii ki ister istemez güvenmeden mecburi olarak döviz almak durumunda kalırız. Bunun yanında da ne yapabiliriz? Başka soru, yurt dışından ev alabiliriz. Ne bileyim yurt dışındaki kira getirilerinden döviz veya euro bazında veya pound bazında yararlanabiliriz.
Veya Türkiye'de iyi olabileceği iyi kira getiren yerlerde alım yapabiliriz. Yani ben biraz hızlıcana vaktimiz dar diye hepsini bir arada anlatmaya çalışıyorum. Ama burada asıl konumuz neydi? Ondan da uzaklaşmayalım. Döviz artarsa, ki artıyor, gayrimenkul ne olur? Gayrimenkul kiraları daha da yükselir. Maalesef ben çok beklenilen güzel, olumlu cümlelerle yaklaşamayacağım bu konuya. Döviz arttığı zaman gayrimenkul fiyatları özellikle kiralamada %34 artan, %40'lara dayanan bazı semtlerde, hatta bazı semtlerde %55-60'ları gören gayrimenkul fiyatları kiralamada daha da yükselecektir. Çünkü neden? Gene talep var ama arz yok. Yani bu pahalılıkta, bu dövizle beraber inşaat maliyetleri, inşaat fiyatları, bütün bunları baktığımızda yeni yapılacak olan siteler, gayrimülkler tamamen durmakta duracak. Dolayısıyla eskiye talep olacak. Eskiye talep olacak ama evinden çıkan yok. Evinden çıkan olmadığı için kalan evler az. Bakın eskiden ben 3 sene Dublin'de yaşadım. Bu Dublin'de yaşadığımda bana piyasa çok enteresan gelmişti. İrlanda'da, Dublin'de çok az ev vardır. Yani mesela gittiğinizde büyük bir bölgede, mesela ben kendi bölgemizi örnek vereyim. Bizim bölgemiz diyelim ki İstinye, Yeniköy, Tarabya, Boğaz hattı. O Boğaz hattında bir müşteri bizim ofisimize geldiğinde veya aradığında veya web sitemizden bizimle temasa geçtiğinde biz ona gösterecek en aşağı 8 tane 10 tane ev bulurduk, değil mi? Ama bu maalesef diğer ülkelerde öyle değil. Geldiğinde mesela Tarabya'da maksimum 2 ev oluyor. Mesela oraya örnek alarak gösterdiğimde. Dolayısıyla alternatif az oluyor. Alternatif az olduğunda ne oluyor? Fiyat yükseliyor. Ve o evi isteyen, o eve teklif vermeyi düşünen, planlayan müşteri sayısı çoğalıyor. Bu ne yapar bu piyasaya? O kişileri kendini beğendirmeye çabalatır. Yani mesela şöyle, evinizi kiraya veriyorsunuz. Diyelim ki işte 30.000 TL'ye. Aylık 30.000 TL'ye kiraya vereceğiniz eve 7 tane 8 tane müşteri aynı anda çıkar. Çünkü neden? Zaten waiting liste var. Yani biz bekletiyoruz müşterileri. Ev olmadığı için gelenlerde waiting list var. Waiting listteki o kişiler ev açıldığı anda bir anda tabiri caizse üşüşüyor. Diyoruz ki şurada şu var ve şu fiyat. O zaman 7-8 kişi birden geliyor ve biz onlardan yazılı olarak teklifte, zaten her zaman yazılı olarak daha kurumsal bir şekilde ilerleriz. Yazılı teklifte bulunmalarını rica ediyoruz ve bunları e-mail üstünden ev sahiplerine yönlendiriyoruz. Ev sahibinin şöyle bir avantajı oluyor.
Bakıp aralarından kendine uygununu seçmek. Hani işi olarak, verdiği rakam olarak hepsi aynı rakamı bile verse içinden işte ne bileyim evcil hayvanı yoktur ya da işte ne bileyim bekar değildir, bir ailedir. Hani en seçebileceği profili seçiyor. Çünkü avantajı var. Avantajı ne? Bir değil 8 tane talep gelmiş. 8'i de aynı parayı vermiş. O aynı paranın içinde seçebildiğini gibi bir şekilde devam ediyor. Dolayısıyla dövizin artmasıyla fiyatlar kiralamada daha da yukarı çıkıyor. Daha da yukarı çıkınca mülk sahipleri gene I got the power şeklinde dolaşıyor. Ama biz gayrimenkulcüler buna dikkat etmeliyiz. Fiyatları olduğundan yüksek göstermelerine izin vermemeliyiz. Fiyatları beraberce planlamalıyız. Aşağı yukarı sitelerde rayiçler zaten belli. Bir tanesini çıkardığın an hepsi birden çıkıyor. Ya da bir tanesini düşürdüğü an hepsi beraber düşüyor. Elimizden geldiğince mümkün olduğunca doğru fiyatlama, doğru ekspertiz, doğru zamanda, doğru yerde olmalıyız. Bunlar kiralamak için en önemli konular. Diğer taraftan satışa gelelim. Kiralama ne kadar çok müşterimiz varsa kira tarafında, kiralamak isteyen tarafında, yani talep görüyorsa satışta da bir o kadar müşteri eksiğimiz var. Neden? Döviz arttıkça evlerin fiyatları artıyor. Evlerin fiyatlarını ev sahipleri arttığından da daha yükseğe göstermeye çalışıyor. Halbuki ben olsam evi kafamda şu fiyata satacağımı düşündüm, değil mi? O fiyatı verene, hatta bir tık eksiğine ver. Onu zaten dövize çevir ve bekle. Zaten o değerin üstünde olacaktır. Trend bu şekilde giderse. Ki aşağı gideceğini düşünmüyorsak eğer, ki ben düşünmüyorum mesela. Dolayısıyla bugün 10 liralık malını sen 8,5-9 liradan satsan, onu dövizde tutsan zaten mantıklı. Ama 10 liralık malını sen 11 bin liraya satmak için bekliyorsan zaten o zaman ne gayrimenkulcü iş yapabilir, para kazanabilir, ne sen o evi satabilirsin müşteri olarak. Dolayısıyla burada mülk sahiplerini uyarmak istiyorum. Daha doğrusu ince eleyip sık dokumasınlar, düşünsünler, anı yakalasınlar. Satış önemli bir dönemdir. Satış anını yakalamak çok çok önemlidir. Eğer siz doğru zamanda malınızı satarsanız tamam, ama sonrasında herkes satacak. Siz o tayfaya kalırsanız zaten hiçbir şey satılmayacak. İşte biz oraya doğru gidiyoruz. Asıl satanlar 2020 yılında, 2021 başında zaten sattılar ve iyi fiyatlar aldılar. Bence doğru yaptılar. Biz de sattığımız her evin ev sahiplerine doğru yaptığımızın sonuna kadar arkasındayız. Şimdi şu saatten sonra evini satmak isteyen çok mülk sahibi var ama Bu mülk sahiplerinin biraz sağduyulu olması gerekiyor. Yani biraz düşünüyor olması gerekiyor. Demesi lazım ki ben bu mülküm 11 mi ediyor, 10 mu ediyor? Tamam, ben 9, 9,5'a alıcı bulursak vereyim. Bunu demez isen 10'a da bulamazsın, 9'a da bulamazsın. Belki zamanı geldiğinde 8'e de bulamayacaksın. Burada Frame Gayrimenkul demişti diyebilirsiniz. Gerçekten uzun vadede beklediğinizde fiyatları bu fiyatlarda bile yakalamanız zor olacak dövize döndüğünüzde. Eğer döviz kafasında düşünüyorsanız ben bu evi zaten bilmem kaç yüz bin dolar dövize almıştım. Onun altına inmeyeceğim. Böyle bir şey yok. O aldığınız zamanki dövizle şimdiki döviz arasında fark çok büyük. Eğer bunu hesaplamaya kalkarsanız gerçekten iş yapamazsınız. Biz de iş yapamayız. Dolayısıyla her zaman gayrimenkulcü olarak, bir eski ekonomi çalışanı olarak, finansçı olarak, Frame Gayrimenkul olarak her zaman bize danışabilirsiniz. Benden randevu alabilirsiniz, karşılıklı gelebiliriz. Bizim ofisimizde çalışan diğer arkadaşlarımızdan, ofisimizi sahiplenen çok sevdiğim yatırım danışmanlarımızdan, portföy danışmanlarımızdan hepsinden bilgi alabilirsiniz. Biz elimizden geldiğince sizlerin, müşterilerin, ev sahiplerinin yanındayız. Ama yeter ki doğru rakamlarla doğru işler yapalım. Şu dönem kira oranları TÜFE bazında anlattığım gibi Ocak ayından 12.28'den Ekim'de 16.42'ye çıkmışsa eğer, %34'lük bir artış olmuşsa eğer, parantez içinde bu artış ortalama artıştır gösterilen. Bir de bunun işte ne bileyim Bodrum'u var, Datça'sı var, yazlık bölgeleri var. %60-70'lere dayanmış artışlar var biliyorsunuz. Temmuz'dan sonra fiyatlar inanılmaz yukarı çıktı. Bütün bunların yanında sağduyulu olarak, mantıklı olarak, ev sahibi, mülk sahibi olarak karşı tarafı da bir tık düşünüyor olabilirseniz win-win, iki taraf da kazanacaktır. Yok, hayır, ben tok satıcıyım, evin içinde oturuyorum, bu fiyatı veren olursa satarız. Tamam, o da başka bir yaklaşım ama o gerçek satıcı demek değil. Kendimizi kandırmayalım. Ne bizi ne kendinizi. Eğer siz oturduğunuz evi olduğu değerin üstünde satmak istiyorsanız böyle bir şeyi 2021 veya 2022 başında beklememenizde yarar var açık söylemek gerekirse.
Zamanım yavaş yavaş doluyor. Dolayısıyla aslında anlatacağımız çok şey var, konuşacağımız da çok şey var. Ekonomi ve gayrimenkul, ikisini yan yana düşünmek bizim işimiz. Bundan sonra elimizden geldiğince canlı röportajlarımızla, karşılıklı konuşmalarımızla, sizlerden aldığımız sorularla soru cevap olarak ilerleyebiliriz. Ama şu dönemde dediğim gibi lütfen kiralamalarda gayrimenkulcüler olarak ve ev sahipleri olarak çok çok yukarılara çıkıp kendimizi ve piyasayı zorlamayalım. Satışlarda da aynı şekilde dövizin artmasını fırsat bilip, bakın fırsatçı olmamak lazım. Fırsat bilip biraz daha yukarıda isteyeyim vesaire. Ne olacak? Tamam, istenir. İşte diyorlar ki bizim sitede işte bilmem ne bloktaki 4 numara bu fiyata koydu. Peki koydu, sattı mı? Önemli olan o. Koydu ama sattı mı? Sahibinden de şurada şu ilanlar var. Fiyatı bu kadar. Evet, satılsa sahibinden de olmaz zaten. Satılsa sahibinden de olmaz. Zaten evler daha satılmadan gidiyor bazen. Bizim bildiğimiz, bizim göstereceğimiz evler daha içinde ev sahibi varken gidiyor doğru fiyatsa. Zaten doğru fiyat olmayanlar sahibinde bekliyor aylarca. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki orada da çok güzel ilanlarımız var ama ilan ne zaman çıkmış? Yani bunu da sormak lazım. Ne zamandan beri bu ev satılık? Neden satılmadı acaba? Gibi. Anlatabiliyor muyum? Bunlar önemli konular. Şimdi ben bugün zamanımız darlandı diye kapatmak durumundayım. Tekrardan en kısa zamanda hep beraber olacağız. Sevgiyle kalın.